Herkese merhaba, ben Rümeyda Demirci, Trabzon Sınav Koleji Rehber Öğretmeniyim. Bugün sizlere sınav eğitim kurumlarının kullandığı MY EXAMY platformundan bahsedeceğim. Veli ve öğrencilerimiz MY EXAMY platformuna giriş yapabilmek için kullanıcı adı ve şifre bilgilerine ihtiyaç duymaktadır. Platformdaki ilk butonumuz mesajlar butonu. Veli ve öğrenci gruplarımız MY EXAMY platformu üzerinden kurulmuş bulunmaktadır ve her türlü bilgilendirmeleri bu platform üzerinden yapmaktayız. Bir diğer sekmemiz yoklama sekmesi. Öğretmenlerimiz derste yoklamaları platforma girdiği andan itibaren eğer öğrencimiz derse gelmemişse veya geç gelmişse velilerimize bildirim düşmektedir. Odam sekmesinden ise veli ve öğrencilerimiz ev ödevlerine, ders konu anlatım videolarına, online testlere ve tatil çalışmalarına erişebilmektedir. Sınav sonuçlarım sekmesinden öğrencilerimiz sınav sonuçlarına, sınav gelişim grafiğine ve sınav gelişim haritasına erişebilmektedir. Ayrıca öğrencilerimiz girmiş olduğu deneme sınavındaki soruların çözüm videolarını bulabilmektedir. La Exam'i ve Sol Exam'i butonlarımız ise sınav öğrencilerimiz için aktif durumdadır. La Exam'i canlı ders sekmesidir. Öğrencilerimize canlı derslerin programı haftalık olarak iletilmektedir. La Exam'i butonundan soru çözüm videolarına, beş dakikalık maraton konu anlatım videolarına ve günlük testlere erişebilmektedirler. Sol Exam butonumuz ise sadece mobil uygulamalarımızda ve tabletlerde kullanılmaktadır. Saat ve kaynak fark etmeksizin öğrencilerimiz çözemediği soruları sisteme yükleyerek cevaplarına erişmektedirler.